Sakın kıpırdama. Ellerini kaldır pislik herif. Komiserim bu pisliği hemen alın buradan. Gözüm görmesin. Çık dışarı lan.
Bunun intikamını almayacağımı mı zannediyorsunuz? İkinizi de mahvedeceğim.
Dostum hemen arabaya bin, yoksa seni vurmak zorunda kalacağım. Anlıyor musun beni?
Bana bak çaylak. Canımı sıkma. Bineceğiz dediysek bineceğiz.
Dostum arabaya bin. Seni son kez uyarıyorum.
Çaylak, seni komiserin çağırıyor. Bak bakayım arkaya ne diyormuş.
Ahbap komiserim mi çağırıyor?
Salak şey seni. Şimdi ver bakalım bana şu silahını. Bunu hemen rehin alıp gitmem lazım. Komutan elbet benim peşime düşecek. Elimde rehin olması benim için avantajlıdır. Şu silahımı koyayım arkaya. Evet, araca binip kaçmam lazım.
Komutan! Komutan adamımız kaçtı. Acımasız Jack kaçtı komutan. Yakalamamız lazım. Yeni başlamıştı. Polis yeni olmuştu. Onu da rehin aldı. Bir an önce kurtarmamız lazım onu. Sen neler söylüyorsun? Nasıl elinizden kaçırırsınız? Bir adama sahip çıkamıyor musunuz? Hayatım, Niko ile Berat nereye kayboldu gene ya?
Hayatım sana söylemişlerdi, unuttun mu? Niko'nun karnı acıkmış, Berat'la beraber yemek yemeye gittiler.
Ne yemeği ya? Ne yemeği ya? Bunların ne yemekleri bitiyor ne başka bir şeyleri. Ara hemen gelsin.
Hayatım acil bankaya gelin. Acımasız Jack bir polisi rehin alıp kaçmış. Kendinize dikkat edin.
Tamam anne, geliyoruz hemen.
Tamam oğlum, çabuk gelin. Geliyorlar hemen.
Komiser, sen de hemen git. Seni de gözüm görmesin. Elinize yüzünüze bulaştırıyorsunuz her şeyi. Ben yakalayacağım onu.
Hayatım sinirlenme.
Bu acımasız Jack polis aracını alıp kaçmış. Akıllı olsa yer belirleme cihazı olan bir araçla kaçmazdı. Onun yerini hemen gidip tespit etmen lazım. Hadi marş marş.
Hemen gidiyorum, bilgisayardan bakacağım.
Komutanım geldik geldik. Ya ben olmasam hiçbir şey yapamıyor bunlar ya.
Niko, sen neden maskeni ve kaskını takmamışsın? Hemen maskeni ve kaskını tak, çabuk ol. Seni mi bekleyeceğiz?
Ya komutanım ben maske taktığım zaman saçım bozuluyor ya. Ben saçım bozulsun istemiyorum. Ben saçımı çok seviyorum çünkü.
Niko, gerçekten seninle uğraşamayacağım. Gerçekten. Bak gerçekten. Neyse, hemen görev dağılımı yapıyoruz. Sen bizi drone'la yukarıdan takip edeceksin. Anlaşıldı mı? Bilgiler geldi mi? Neredeymiş bu adam? Nereye doğru ilerliyormuş? Hemen bana bunun bilgilerini ver ve operasyonu başlatalım artık.
Hayatım acımasız Jack at çiftliğine gitmiş. Bu sistemden şu an bakıyorum ve at çiftliğinde olduğunu görüyorum. Onun aracında sinyal verici var. Biz onu oradan takip ediyoruz.
Anlaşıldı anlaşıldı. Demek at çiftliğine gidiyor. Eğer at çiftliğine gitmediyse, aracı bırakıp bir yere gittiyse sen onu yukarıdan drone'la takip edeceksin. At çiftliğinin etrafında dön. Hayatım sen karargaha dön. Ve en ufak bilgi gelirse, yer değişikliği falan olursa mutlaka beni arayıp bilgilendiriyorsun. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı hayatım, ben karargaha dönüyorum.
Berat, bugün senin neyin var? Ben sana drone'la takip et demedim mi? Drone'un başına git demedim mi? Hadi marş marş. Gelelim sana Niko.
Efendim komutanım, söyleyin, emredin. Ne isterseniz yaparım.
Niko, Niko, operasyonun güvenliği için sen benimle geleceksin. Sen benim yanımda kalırsan eğer operasyon daha güvende olacak. Bundan eminim. Şimdi beni takip et. Koşsana Niko!
Geliyorum komutanım, geliyorum. Kanala abone olduysan, bu videoya da like attıysan artık sen de bizden birisin.
Niko, burada kendine dikkat et. Sana zarar gelsin istemem. Niko, sen arabada kalıyorsun. Sakın aşağı inme. Acımasız Jack, burada olduğunu biliyorum. Hemen ortaya çık. Senin o polis arabasını bilerek aldığını biliyorum. Peşine düşmem için yaptım bunu.
Ben her zaman söylemişimdir. Bu komutan çok akıllı. Çaylak, hemen ilerle. İlerle de komutan bir rehine görsün.
Adamım beni sakın vurma.
İlerle çaylak, ilerle. Eğer bir hata yaparsan bu adamın beynini dağıtırım. Şimdi ortaya çık bakalım. Yoksa bu adamın beyni dağılır.
Jack, ben bunları bilmiyorum mu zannediyorsun ha? Karımı gönderdim karargaha, Berat'ı gönderdim başka bir yere. Tek başıma geldim. Bir oğlum var, onu da arabadan çıkmasın diye silahla korkuttum. Bugün bu iş bitecek. Bugün ya sen öleceksin ya da ben öleceğim. Anlıyor musun beni? Sen şimdi hemen o adamı gönder, biz kozlarımızı paylaşalım.
Bak bak bak, ne kadar da akıllısın sen. Benim rehinem var. Ben senden daha üstünüm şu anda. Rehine, hemen geç duvarın dibine ve oraya otur. Rehine burada kalacak. Sen de ortaya çıkacaksın. Üçe kadar sayacağım. Çıkmazsan rehineyi vururum. Şakam yok. İstersen şansını bir dene.
Adamım ne olur beni vurma. Ne olursun adamım beni vurma. Nereye geçeyim? Duvarın oraya geçiyorum adamım. Sakın beni vurma. Buraya oturacağım. Hiç kıpırdamayacağım.
Arkanı dön. Yüzün duvara dönük olsun. Komutan, sıkılmaya başladım. Artık çık ortaya. Üçe kadar sayıyorum. Çıkmazsan bu adam ölecek. Bir polis senin yüzünden ölecek. Çık ortaya. Beni yıllarca hapiste tuttun. Bunun hesabını vereceksin. Üç, iki, bir.
Tamam tamam, çıkıyorum.
Komutan, komutan. Elime düştün komutan. Bak burada bir sen varsın, bir ben varım. Seni de öldüreceğim. Bu yeni polisi de öldüreceğim. İkiniz de öleceksiniz ve ben buradan gideceğim. Şimdi bana ellerini kaldır bakalım. Yoksa polis ölür.
Jack, sakin ol. Ellerimi kaldırıyorum. Sakin ol, yaklaşacağım. Artık bu iş burada bitsin. Kimseyle uğraşmanı istemiyorum. O polisi de serbest bırak. Beni mi öldüreceksin? İşte öldür, buradayım. Beni ölümle mi korkutacaksın?
Çok konuşma da şu silahını indir bakayım. Silahını at. Görebileceğim bir yere at.
Tamam. Silahımı da attım. Şimdi şu rehineyi hemen serbest bırak.
Rehineyi mi serbest bırakayım? Onu mu istiyorsun?
Peki, öyle olsun.
Acımasız herif, sen ne yaptın?
Sana kim ellerini indir dedi ha? Kaldır şu ellerini.
Acımasız pislik herif seni. Vur, senden mi korkacağım?
Allah'ım o silah sesi neydi? Babama bir şey mi oldu acaba? Ne oldu? Şuradan çaktırmadan gidip bakmam lazım. Babam iyidir inşallah. Bir tane babam oldu. Onu da kaybetmek istemiyorum ya. Oha! Babamı rehin almış. Polis ölmüş. Bir şey yapmam lazım. Ne yapmam lazım? Düşün Niko, düşün Niko, düşün Niko. Ne yapayım, ne yapayım? Berat arayayım Berat'ı. Alo, alo Berat.
Efendim.
Berat acil at çiftliğine gelmen lazım. Babamın hayatı tehlikede. Babamı acımasız Jack rehin almış.
Ne diyorsun sen? Gerçekten mi?
Evet Berat, çabuk gel Berat, çabuk gel. Babamı vuracak yoksa bu adam. Bir şey yapmam lazım. Bir şey yapmam lazım. Babam ölürse ben yaşayamam. Evet evet, dikkatini dağıtmam lazım. Bombayla dikkatini dağıtabilirim. Bombayla dikkatini dağıtırsam eğer babam onun elindeki silahı alır ve tekrardan yakalar. Şu bombayı birazcık ileriye atayım.
Bu ses de neydi böyle? Zaman kaybetmeyelim öl. Nereye kayboldu bu pislik herif? Hemen şuraya saklanmalıyım.
Benim diğer tabancamı alayım hemen. Jack! Bu sefer seni elimden kim alacak Jack? Bu sefer öldüreceğim seni Jack. Jack, yaşlanmışsın sen bayağı. Ne oldu? Vuramadın mı beni?
Komutan, çekirge bir zıplar iki zıplar. Üçüncüsünde, üçüncüsünde yakalanır. Bir kere zıpladın. Bakalım şimdi ne yapacağım?
Babamı kurtarmalıyım. Bunlar çatışıyor. Babamı vuracak. Bu adam, bu adam çok acımasız. Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? Evet buldum buldum. Arabayla gideceğim. Arabayla onun önünden geçeceğim. Ve böylelikle babam oradan kaçacak. Evet evet, bunu yapmalıyım. Aa!
Çocuğu vurdum. Komutan beni öldürmeden kaçmalıyım buradan.
Oğlum! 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 Pislik herif! Oğlumu vurdu! Oğlum! Oğlum! Oğlum yaşıyor musun? Nefes alıyor musun? Oğlum!
Babacım, babacım birazcık canım acıyor. Sen yaralanmadın değil mi?
Oğlum neden yaptın? Neden yaptın? Neden? Alo Berat!
Efendim.
Berat oğlum acil at çiftliğine gel. Hemen.
Baba ben zaten yoldayım. Niko aradı beni.
Tamam oğlum tamam. Acil gel. Niko'yu acımasız Jack vurdu. Çabuk gel. Acele et oğlum. Acele et, çabuk indir. Kaldır oğlum kaldır. Hemen kaldır helikopteri. Berat acele et. Acele et. Niko yaşaması lazım. Benim için hayatını tehlikeye attı bu çocuk.
Videoyu sonuna kadar izlediğin için çok teşekkür ederim.
Abone olmayı unutmayın.
Ve yanda çıkan iki tane video var. Onlardan birini izleyerek eğlencene kaldığın yerden devam edebilirsin. Kendine iyi bak. Sizleri çok seviyoruz.
Ben İğrenç. Ben de sizi seviyorum. Ben Berat. Ben de sizi çok seviyorum.
Hadi hadi tıkla bak. Videoların birine tıkla. Hadi zaman doluyor.